Merhaba arkadaşlar, Airsoft Pro'nun ürün tanıtım videosuna hoş geldiniz. Bugün size Nuprol'un Raven 1911 MEU modelini tanıtacağız. Eğer siz de 1911 seviyorsanız bu ürün size hitap ediyor arkadaşlar. Yani ama şimdi burada uzaktan değil de yakından inceleyelim ürünü. Ürünün paketlemesi bizim her zaman alışık olduğumuz modellerden biraz daha farklı. Sleeve sistemi var. Bu şekilde sleeve'i çıkartıyoruz. Üstten alttan geçmeli bir kutu ambalajlaması var. Ürün içerisinde yine olmazsa olmaz bir broşür çıkıyor. İçindeki parça listesi ve kutusu da çok şık. Hani güzel bir süngerlerin içerisine koymuşlar. Bu şekilde çok rahatlıkla taşıyabilirsiniz. Yani herhangi bir taşıma çantasına ihtiyaç duymadan. Hemen isterseniz içinden olmazsa olmaz zaten bu tabancayı alıyoruz arkadaşlar. Bu kutu içerisinde ben ilk açtığımda şok oldum arkadaşlar. Çünkü ben böyle bir şey beklemiyordum. Şarjörün altında bizi bir sürpriz bekliyor. Çıkarttığımızda ekstra parçalar. Bu parçalar ne diye sorarsanız arkadaşlar, bu ürünü sadece green gazlı olarak değil, aynı şekilde CO2 yani CO2 tüplerle de kullanabiliyorsunuz. Onda kullanabilmemiz normalde CO2'ler green gazlara göre daha kuvvetli çalıştığı için o parçaların biraz daha nispeten dayanıklı olması gerekiyor. İçinden bütün parçalar çıkıyor arkadaşlar. Yani bu sayede ürününüzü isterseniz CO2 tüplü kullanıyorsunuz, isterseniz green gazla da kullanabiliyorsunuz. Hemen gözüme çarpan bir artı özellik ise arkadaşlar, burada şarjör kapasitesi normal bizim alışık olduğumuz 1911'lere göre daha yüksek. Normalde 1911'ler 15 boncuk alabilirken bunun şarjör modellemesi sayesinde 25 tane boncuk alıyor. Bu da 1911'lerin Glock karşısındaki en şeyi oluyordu, eksi puanı oluyordu. Normalde Glock'lar 27 tane boncuk alırken 1911'lerin 15 tane boncuk alması ufak bir dezavantaj oluyordu. Ama yine şarjör ince olduğu için dışarıdaki soğukluklardan fazla etkileneceğinden dolayı soğuklardan hemen etkilenecektir. Bunun hemen teknik detaylarını vermek gerekirse arkadaşlar, ürünün bu şekilde ağırlığı 713 gram oluyor. Ürün normal geleneksel GBB tabancaları gibi 1 joule değil 0.9 joule oluyor. Yani 280 ila 285 FPS arasında bir performans alıyorsunuz 20 gram boncukta. Uzunluğu ise 210 mm boyunda, rengi siyah, zaten metal. Bu ürün eğer siz plastik, polimer bir şey istemiyorsanız sizi tatmin edecektir. Bu taraftaki nişangahlar sabit değil diğer 1911'ler gibi. Bunları çıkartarak isterseniz daha taktiksel fosforlu nişangahlar takarak kendinize taktiksel üstünlük sağlayabiliyorsunuz. Ürün sökümü biraz alet edevat ihtiyacı duyabiliyorsunuz. Elle Glock'lardaki gibi sökemiyorsunuz. Hemen bu şekilde bir tane ince tornavida veyahut da ince bir ürünle ihtiyaç duyacaksınız. Şuradan İki tane tırnak bölümü var. Buradaki ufak tırnak bölümüne geldiği zaman arkada şu noktaya baskı uygulayarak mekanizmayı çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde çıkarttığınızda hop-up ünitesine ulaşıyorsunuz. Takması ise bu şekilde getiriyorsunuz. Şuradan kızak bölümüne getiriyorsunuz. Taktıktan sonra yine aynı şekilde o boşluktan geçecek şekilde getiriyorsunuz. Bu takma işleminde sadece dikkat etmeniz gereken şey arkadaşlar, bunu oradaki boşluğa getirmeniz ve şurada bir tane yay var görüyorsunuz. Bu yaya dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Örneğin bunlar bazen fırlayabiliyor ve sizin ürünün emniyet mekanizmasının çalışmasına engel olabiliyor. O yüzden dikkatli olun söküp takarken o yayın fırlamamasına özen gösteriniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde ürünü çok rahatlıkla söküp takabiliyorsunuz. Aslında o kadar rahat değil. Belki kullandıkça bu biraz daha kolaylaşacak ama ince bir tornavida veyahut da böyle üzerinize bir tane parakort bilekliklerinizdeki bir aparatla açmanıza yardımcı olacaktır arkadaşlar. Hemen isterseniz ürünün atış denemelerini yapalım. Ürünü Green Gaz'da kullanmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. CO2 tüplüler biraz işletme maliyeti çok yüksek oluyor. Bir de FPS'si de yüksek oluyor arkadaşlar. Çünkü Airsoft oyunlarında biz Airsoft tabancalarını güvenli atış için kullanıyoruz. Bu şekilde 280 FPS çeken bir ürüne eğer CO2 tip takarsanız burada 380 FPS'ye kadar bir verim alabilirsiniz. Bu da ne oluyor? Normal bir Airsoft tüfeğiyle aynı kapasite oluyor. Yani bizim amacımız ne? Yakından atış yapmak. Ama bir Airsoft tabancasını 380 FPS çıkartırsanız bu sefer güvenli atış konusundan çıkacağı için tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Bir de daha maliyetli oluyor. Bu şekilde green gazlı kullanmanızda fayda var. Takarken yine her zaman dediğim gibi yukarı aşağı doğru bakacak şarjör. Bu şekilde tek seferde basıyorsunuz. Kulağınıza getirin. Sesi duyun arkadaşlar. Bu ses kesilene kadar basmaya devam edin. Evet, gördüğünüz gibi ses azalıyor, azalıyor, azalıyor. Şu şekilde çektik. Bazen tam ucuna basmadığı için ses kesilmeyebilir, gelebilir. Bunu da süreye yapın. Örneğin bunda 25 tane mermi var. Şimdi atış yapacağız. Eğer biz bu atışlarda 25 tane mermiyi 10 saniye bastık, 25 mermiyi bitirebildik mi? Onu gözlemlememiz lazım. Çünkü 5 saniye basıyorsunuz. Tam içindeki gazı boncuğu bitiremezseniz bu da sıkıntı oluyor. Yine her zaman dediğim gibi çekerken tam dolu üstlerindeki slider geride kalsın, takılı kalsın. Bir de şunu göstermek istiyorum yakından arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 25 tane boncuk alıyor. İnanılmaz iyi. Yani 1911 seviyorsanız ve boncuk kapasitesini size engel teşkil edeceğini düşünüyorsanız bununla çözebiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen takalım. Atışına bakalım şimdi nasıl olacak. 88 gayet iyi. Yani üzerinde herhangi bir siyah olmasına rağmen bir beyazlatıcı veyahut da fosfor bir şey yok. Ona rağmen 88 çektim, gayet iyi. Bir de bu benim ilk atışımdı bunun ürünle.
91. İnanılmaz iyi ya. Çok iyi. Ben gerçekten 1911'leri çok seviyordum. Bu Raven sayesinde herhalde tekrardan 1911'lere dönebilirim. Çünkü ben biraz gelenekselciyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mekanizma geride kalıyor. Bazen bu mekanizma geride kalmayabilir arkadaşlar. O da tamamen içindeki gaz durumuyla alakalı. Şarjörün içerisinde gaz bırakmanızı tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Bu ne kadar gaz bırakacağım olayı şu şekildedir benim baremlememde. Bunu tam dolduruyorsunuz. Boncuğu dolduruyorsunuz. Boncuklar bitiyor. İçindeki kalan gaz sizin stoklamanızda, stokta yani kenarda boşken durmasına yetecek kadar gaz bulunuyor içinde. Kutu içeriği çok şaşırtıcı. Yani ilk açtığımda şok oldum. Ben beklemiyordum çünkü normal bir 1911 bekliyordum. İçine o CO2 tüpün yani CO2'ye çeviricinin çıkması artı mı? Evet artı arkadaşlar. Ama bizim memlekette bu bir gereklilik değil. Eğer soğuk şartlarda hep devamlı -5 derecelerin altındaysanız o zaman CO2 tiplisini kullanabilirsiniz. Ama bu şekilde de rahatlıkla yani green gas şeklinde de kullanmanızda bir problem olmayacaktır. Ama olaya şöyle bakın arkadaşlar, yedek parçanız var. Bir sıkıntı yaşamayacaksınız yani. Onun dışında arkadaşlar eğer yani şu anda tüm detayları verdiğimi düşünüyorum. Ama aklınıza takılan bir şeyler ya da eksik olduğunu düşündüğünüz bir şeyler varsa yorum kısmına sorabilirsiniz. Ürünü satın almak istiyorsanız web sitemizi ziyaret edebilir ve Bakırköy'de bulunan mağazamıza gelerek de ürünü siparişi verebilirsiniz arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere.